Hamsilos Koyu'nun girişindeyiz. Burada cırcır böcekleri abartmışlar. Senfoniye dönüştürmüşler işi. Koyun girişi 3 TL. Araç parkı ücretsiz. Sağ taraf deniz. Sol taraf da deniz. Karşıda da ada gibi bir şey var. Solda bir yol var. Yürüyüş yolu 2000 metre diyor. Orayı yürüyeceğiz. Yağmur barınağı diyor 1400 metre. Yürüyüş yolundan 500 metre sonra falan böyle bir, ne diyeyim, kamelya mı diyeyim, öyle bir şey çıktı solda. Evet, yoldan görünmeyen manzarayı burada görebiliyorsunuz. Burada çok büyük bir hayvan var etrafta dolaşan. Kıyaslamanız için parmağımın yanına koyuyorum. Yağmur barınağı da burası olsa gerek. Karşımız yürüyüşe başladığımız yer. Şuradan itibaren bütün koy boyunca yürüdük. 2 kilometre kadar. Şimdi geri yürüyeceğiz tekrar aynı yere. Yaklaşık 2 saattir şu patikadaydık. Şimdi başladığımız noktaya geldik. Şu aşağıda çok güzel kamelyalar var. Oraya bineceğiz. Kamelyadan aşağıya böyle bir patika iniyor. Çok güzel bir ağaç. Salın üstündeyim şu anda. Sal iskele diyeyim. Biraz önce bizim yürüdüğümüz yol şu tepelerin üzerinden karşıda görünen kamelyaya ve sonrasına, oranın neredeyse ucuna kadar gittik. Yürüyüş yolu bu şekilde devam ediyor. Burada da kerpe, pembe kayalardakine benzer bir oluşum var. Yine deniz döve döve kayanın içine doğru yarmış.
Az önceki görüntüyü şuradan çekmiştim. Şimdi o altı boşluk olan kayanın üzerindeyim. Hamsilos Koyu bu kadar. Buradan ayrılıyoruz.